Herkese merhabalar. yirmi iki Haziran Salı günü BİM Market aktüel ürünlerine hep birlikte bakalım. Bestelio sızma zeytinyağı otuz dokuz doksan, siyah zeytin yirmi üç doksan dört yüz gram, fermante parmak sucuk otuz iki doksan, dana antrikot pastırma on sekiz doksan, kavrulmuş fındık otuz iki doksan, Antep fıstığı yirmi dokuz doksan, fındık ezmesi on dokuz doksan, Osmancık pirinç on iki doksan, tulum peyniri on sekiz doksan, çekme helva yedi doksan, Boğaziçi pişmaniye yedi doksan, lokum on sekiz doksan, fındıklı lokum sekiz doksan, kuru incir on dokuz doksan, Antep fıstıklı pekmezli özel pestil on sekiz doksan, sultani kuru üzüm yedi elli, dut kurusu dokuz doksan, Beypazarı kurusu dokuz doksan, tuzlu leblebi yedi elli, şalgam suyu beş doksan.